Ay video mu çekiyorsun?
Bağırma, konuşma artık.
Vidéo.
E müzik koymayacaksın mı?
Je suis pas maquillée encore.
Evet. Çok doğru biliyorsun Caz.
Bana verseydin ben koyardım çayı.
He? Casla. Beni göster bakayım. En son ne zaman Türk kahvaltısı yaptın?
on beş sene önce.
Yapmıyor mu orada Kazakistan'da? Annenlere falan hazırlamıyor musun?
Onlara mı?
He.
Yok. Mut
Ne yapıyorsunuz siz?
Aa, mutfağa girmem ki ben.
He.
Evde gelin var, anne var. Ben mutfağda ne işim var?
Ay ay ay. Menemen. Taze börek, kıymalı ıspanaklı ve sevgili Cas'ımıza geldiğinden beri ilk defa böyle ayrıntılı bir kahvaltı yapabiliyoruz. İşlerden dolayı yapamamıştık. <laughs> Afiyet olsun Cas. Hadi götür malı, götür malı.
Afiyet olsun. Hadi size fotoğraf çekeceksin sen.
Hadi bakalım. En çok ne hoşuna gitti kahvaltıda? En çok neyi özlemişsin en çok?
Hepsi. Zeytin, peynir. Menemen.
Peynir sizde de yok deme bana. Helal helal.
Bizde var da buranın peyniri ayrı.
Hmm. Sizdeki nasıl?
Değişik.
Değişik derken?
Ama ilk peynir burada yedim ya, o az tadı o, hiçbir yerde bulamıyorum buradan hariç.
Beyaz peynir.
Herhangi peynir, beyaz peynir olsun, böyle tuzlu peynir.
Hmm. Sizde şey mi yapıyorlar acaba? Hollanda tipi peynirler mi yapıyorlar?
El yapımı o, o kadar şey değil.
Ha. Maşallah. Ye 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 Caslan.
Sağ ol.
<laughs> Yiyorum desene.
Yiyorum.
Zaten yiyorum. Ye demene gerek yok. Et toi?
Hı.
Qu'est-ce que tu aimes plus à la table?
J'aime menemen,
Hmm.
börek
Börek.
et crème avec confiture d'aubergine.
Hmm. Caşko, güzel yedin mi?
Ne? Ne dedin mi?
Yemek yedin mi güzel?
<laughs> Güzel.
Doydun mu yani?
Şiştim şiştim valla patlayacağım şimdi.
Ay. Bugün cumartesi ne yapalım? Nereyi en çok görmek istiyorsun? Kazakistan'dayken videoları izlerken nereyi en çok merak...
Gerçekten mi?
Burayı, ben burayı kesinlikle görmek istiyorum dediğin yer var mı?
Denizköy'ü. O zaman Denizköy'e gidiyoruz.
Bay Balıkçı'ya gidiyoruz. Denizköy'e hoş geldin Caz. Herkese merhabalar. <laughs> Afrika'daymış gibi o kadar sıcak ki hava. Ee, akşamleyin yanmamak için, acı çekmemek için bunu kafamın üzerine örttüm böyle. Yani her an denizden çıktığım anda da bunu üzerime örtmeyi düşünüyorum. Yoksa e, kavrulacağız yani. Hiç böyle bir şey istemem açıkçası. Efendim neredeyiz? Dikili'den çıktık. Ee, Bademli köyünü geçtik, Hayıt köyünü geçtik ve Denizköy'e geldik. Bu arada e, futbol karşılaşmalarında, sahildeki futbol karşılaşmalarında Denizköy kazanmış. Son turnuvanın son gününde gitmemiştik. Komşularımız gitmişti ama İlhanlar, biz gidememiştik. Onlardan öğrendik. E, Denizköy kazanmış yani. Bravo. Bir videom var geçen seneden biliyorsunuz. Bay Balıkçı diye. Bay Balıkçı böyle salaş bir restoran vardı. Denizköy'ün en uç noktasında oraya geldik. Çünkü diğer taraflar aşırı kalabalık. E, Nora da yanımızda olduğu için e, ne insanları rahatsız edelim ne biz rahatsız olalım diye buradaki sakin plaja geldik. Birer soğuk içecek aldık. Böyle ondan sonracıma e, serinlemeye çalışıyoruz. Bakalım gün neler getirecek. İyi seyirler. İnsanlar. Qu'est-ce que tu fais? Ne yapıyorsun böyle?
Korunuyorum.
<laughs>
Koronadan korunmadığım gibi güneşten korunuyorum.
Koruyor kendini ya. Koru tabii ki. Aferin sana.
Ee, büyük amcalar, dayılar dinlemek lazım.
Hangi amca dayılar?
Sen. <laughs>
Dayı diyor bana ya. Kendi yaşına bakmıyor da. Pardon, sen on sekizdin değil mi?
Evet.
Evet.
Bugün biraz keyifsizim sanki. Böyle buraya Denizköy'ü çok seviyorum ama yani böyle bugün bir keyif alamıyorum sanki. Yani Şastan da yanımda ama e, olay sanırım olay buraların kalabalık olması. Yani ben biraz daha Haziran, Eylül aylarını seviyorum buranın. Sanırım biraz daha böyle e, kimsenin çok ol-, insanların çok olmadığı dönem. Çok kalabalık. Ve hava aşırı sıcak. Güneşten korunmaya devam. Her bir yılı köpeklerin yedi yıl yapıyor. Yani yedi kere yedi kırk dokuz, elli yaşında falan Nora yani. İnsan yaşına göre. Oy elegant. Oy. Aşkım. Noracığım. Nora. Denize girip girip çıkıyor hava sıcak olunca yazık. Vallahi evde bırakalım diyorum ama Yener bırakmıyor hiç. Sonra biz böyle Afrikalı kadınlar gibi. <laughs> Baksana şuna. Koruyoruz kendimizi. Ne?
Aşağıya çıkayım mı oradan alırım.
İyi. Yine oradan Nora. Deniz sıcaklığı yirmi dört nokta dokuz derece.
Biraz ileri taraflara gidelim, Masal Kafe civarına. Çünkü biz kumu seviyoruz. Biraz da kumda denize girelim. Burası çok taşlık o yüzden. Deniz çok temiz, çok güzel ama taşlık. Arrête à droite à gauche. Bungalovlar var.
Bungalow.
Yar, gidiyor musun? Gitme. İçimde bir korku var. Ağlıyor musun? Ağlama.
Ay köpeğe bak.
Ee, minicik. Aşkım, ne haber? Aşkım. <laughs> Haydi Leo. Gurbete giden döner mi dönmez mi? Belli değil bir yerin. Daha önce birileri sormuştu burada ee, Dikili'den otobüs falan var mı diye minibüs. Oradan yok buraya. Buradan e, Çandarlı'dan var yani buraya. Dikili'den Çandarlı'ya gidiyorsunuz. Çandarlı'dan buraya minibüsler, otobüsler var. Evet, Masal Kafe'ye geldik. Çandarlı'da sekizden başlıyor. Gece yirmiye kadar otobüs var ve saat başı sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. E, Denizköy'den de ilk sekiz otuzda başlıyor. Her saat başı on, on bir, on ikide devam ediyor. yirmiden e, yirmi otuza kadar e, Çandarlı'ya otobüs bulabiliyorsunuz. Tu es content de revenir ici?
What Denizköy.
Denizköy aşkım. <laughs> Sen sevdin mi?
Denizköy güzel sevdim.
Değil mi? Denizi muhteşem buranın.
Deniz muhteşem, kumlu.
Diğer taraf taşlıktı ama burası daha güzel.
Biraz daha güzel, evet.
Evet. Çılgınlar gibi eğleniyor çocuklar. Kano yapıyorlar. Ahtapot yakalamışlar.
Ben korkarım tutmaya.
Kavun yapıyorlar.
Ne yapıyorlar anlamadım ben. Niye oraya götürdüler tekrar?
Kavun yapıyorlar.
Ha?
Kavun yapıyorlar.
Bebek ahtapot diye mi? Ha, öyleyse ya ne güzel maşallah. Bravo. Harika valla, bravo. Şu an saat yediye çeyrek var ve hava mükemmel oldu gerçekten. Yoksa pişmiştik ilk geldiğimizde yani. dört gibi geldik ama ee, hava cidden çok sıcaktı. Şu anda tam kıvamına geldi yani. Tam deniz havası, deniz havası var şu anda. Mükemmel oldu. Ama acıktım ben ha, bayağı acıktım. Sen acıkmadın mı? Et toi, tu as faim?
On va manger, hein.
Ouais.
On va là-bas, hein.
Ouais, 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 ouais. Okey. Az sonra yemeğe gidiyoruz. Chelsea. Bak bakayım. Şapkanı şöyle kaldır bakayım. Aç gözlerini bakayım.
Açamıyorum.
Aç gözlerini.
Ha, buradan bana görünmüyor mu?
Oy.
Evet, her zamanki köftelerimiz. Millet afiyet olsun. Bon appetit.
Afiyet olsun.
Bon appetit Leo. Hala. Aslan bu ne böyle Malezyalılar gibi dolaşıyorsun Denizköy'de? Ha?
Tatil yeri böyle değil.
<laughs> Endonezyalılar mı? Regarde là, comme les Indonésiens là. Akşam ezanında Denizköy'ü terk ediyoruz.
Evet. Ne yazık ki.
Hoş kediye bak. Miau. Hemen yavaş yavrum, yavaş, sakin. Gel.
Hadi Nora yürü yürü buraya buraya, oraya değil. G P S. Akşam sefaları açtı. Haydi Nora.
Demande à la dame si on peut se...
Non, je peux regarder moi. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Ha birden Kazak oldun. Endonezyalı kimliğinden sıyrıldın. <laughs> bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılmış bu okul. Ay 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 ay. Bir takım şeyler kalmış da başka bir şey yok. Belli olmuyor ne oldu.
Daha yılı yetmiş beş
Hmm, bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Hadi gidelim.
Je peux tourner.
Oy oy. Normalement, il me monte là. Pour y aller.
Maintenant, droite, droite.
À gauche, à gauche.
Voilà, c'est là, on est venu de là.
Oui.
Et là, maintenant?
À gauche.
Sağa dönün, sağa dönün.
Sağa dönün. Ve veda edelim mi Caslan? Haydi bakalım. Ee, güzel bir gündü. Biraz şey başladı ama taşlık bir yerde denize girdiğimiz için ee, kötü demek istemiyorum ama iyi hissetmedik kendimizi. O şekilde başladık ama sonradan gayet güzel oldu.
Sonu güzel oldu.
Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Ne?
Abone olmayı unutmayın.
Diyorsun.
Evet.
Hoşça kalın. Diyor. Bye bye.
Bugün cumartesi ne yapalım? Nereyi en çok görmek istiyorsun? Kazakistan'dayken videoları izlerken nereyi en çok merak...
Gerçekten mi?
Burayı, ben burayı kesinlikle görmek istiyorum dediğin yer var mı?
Denizköy'ü. Var mı diyeceğim? <laughs>
Ay Aslan.
Denizköy'ü görmek.
Denizköy mi görmek istiyorsun?
Evet.
Aa, neden Denizköy?
Çünkü orası çok güzel. Videoda o kadar güzel çekmişsin ki insan bunu göresi geliyor, gidip göresi.
Hadi bakalım. O zaman Denizköy'e gidelim haydi.
O zaman Denizköy'deyiz. O zaman
Ay el, elini yine yapacaksın öyle yavaş yavaş be.
yapacağım ama Deniz, Denizköy'e gidiyoruz. Denizköy. O zaman Deniz Deniz Denizköy mü Denizköy mü?
Olmadı. Denizköy.
Denizköy.
Ama hiç doğal değilsin.
Tamam.
Haydi haydi tekrar o zaman. Minicik bir mescit burası böyle.
Denizköy'e gidiyoruz.
Yani örneği çok az bunun. Bunu gördüğün için şanslı olabilir misin?